Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, saatte 6'ya çeyrek var. İşten geldim. Hemen üstümü değiştirdim. Ne yapacağım? Biraz bir şeyler aldım marketten, onları size göstereyim. Yemek yapacağım. Gökhan yolda geliyor. Semizotu aslında yapacaktım. Çok seviyor Gökhan semizotunu ama semizotu bulamadım. Yani şeyde, burada manav gibi bir yer var. Orada bitmişti. Başka yerde bulamadım maalesef. Hatta sormuştum yapayım mı diye, yap demişti. Çok sevinmişti yapacağım diye. Ama bulamadım. Onun yerine ıspanak aldım. Ispanağı da çok seviyor. Şimdi ıspanağı güzelce yıkayacağım. O biraz zahmetli oluyor biliyorsunuz. 10 kere falan yıkıyorum ben o ıspanağı. Neyse yapayım. Zaten gelmesine 2 saat falan var. Ancak olur zaten. Sonra ne yapacağım? Biraz ev işleri var. Şimdi Gökhan bu akşam geliyor. Yarın kalacak. Pazar günü beraber İstanbul'a döneceğiz. Niye? Onu da anlatayım mı? Anlatayım neyse. Hazır başlamışken anlatayım onu da. Şimdi Ankara'ya gideceğim ben. Ankara'da bir eğitim var. Pazar günü gideceğim. Pazartesi, salı kalacağım. Salı akşamı döneceğim. Öyle bir eğitim var 2 günlük. Ona katılmam gerekiyor. İstanbul Havalimanı'ndan bineceğim uçağa. Buradan arabayla beraber Gökhan'la İstanbul'a gideceğim. Arabayı otoparkta bırakacağım. Havaalanının otoparkında. Sonra Gökhan oradan da İstanbul, yani Kartal'a geçecek. Evimizin olduğu yere yani. Öyle plan yaptık bakalım. Hem giderken tek gitmemiş olacağım. Tek sorun şu. Dönerken akşam 8 uçağına bineceğim. Buraya gelmem 9.30-10 olsa yani ondan sonra araba kullanacağım. O biraz sıkıntılı. Ama yapacak bir şey yok mecburen. Diğer türlü çok zor oluyor. Buradan direkt İstanbul Havalimanı'na araba yok. Buranın bir ilçesinden kalkıyor araba. Buradan kalkıp ilçeye gitmem gerekiyor. İlçeden tekrardan binip İstanbul'a gideceğim vesaire vesaire. Bayağı bir sıkıntılı. O yüzden dedim en iyisi arabamla gideyim. Öyle bakalım, inşallah kazasız belasız gider gelirim. Neyse çok konuştum yine. Şimdi size marketten aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra ıspanağı yapmaya başlayalım. Evet, BİM'e uğradım. Şöyle kırmızı mercimek aldım. 2,5 kiloluktu. İndirimdeydi o. Onu aldım. Şöyle zeytin aldım. Makarna aldım bir tane. Üzüm sirkesi aldım. Bir de şöyle sıvı sabun aldım. Bir de şöyle ıspanak. Çok az bir kahvaltılık domates aldım. 4 tane falan muz aldım. Gökhan yiyor diye onu aldım. Birazcık mandalina aldım. Bir de kahvaltılık şöyle küçük salatalıklardan aldım. Bunlar çok güzel görünüyordu. Aldıklarım bu kadarcık. Burada çiçeklerimi görüyor musunuz? Doğum günümde arkadaşlarım göndermişlerdi. Onları da oraya koydum. Koyacak yer bulamıyorum gerçekten. Evde hani böyle bir masa değil de Böyle raflı bir şeye ihtiyacım var. Ona bakmam gerekiyor. Böyle her şeyim ortalıkta kaldı. Çiçekler geldi, mum geldi falan filan. Onları size gösteririm bir ara aklıma gelirse. Ama onları böyle koyacak yere ihtiyacım var. Ona bir bakacağım bir ara vakit bulduğumda. Neyse şimdi bunları yerleştireyim. Güzelce yemeğimi yapayım. Tekrardan görüşelim. Bayağı bir kirliydi. Hatta çamurlu gibiydi böyle. Şimdi tek tek yıkadım hepsini. Ondan sonra doğradım. 2-3 suda böyle güzelce yıkadım. Şimdi böyle sirkeli su koydum. Sirkeli su yaptım. Onun içinde bekleteyim. Hatta suyu az gelmiş. Biraz daha koyayım su. Böyle beklesin içinde birazcık. Ondan sonra yıkayacağım onu. Tekrardan 3-4 su daha yıkarım. Artık böyle iyice ıspanakların canı çıkana kadar yıkarım onu. Sirkem de burada. Bayağı da bir koymuşum sirke, abartmışım birazcık. Neyse. Şimdi bunlar güzelce temizlensin. Ondan sonra yemeğimizi yapayım. Yanına bir de makarna yapayım. Gökhan seviyor ikisini beraber. Makarna yapayım. Ya da yoğurt da var yanına. Yeter bize zaten. Öyle. Şimdi yemeği koydum bu arada, pişiyor. O pişerken ben de size bir Trendyol'dan aldığım birkaç parça bir şey vardı. Onları göstermek istiyorum. İlki şu peluş böyle üst. O kadar güzel ki, o kadar yumuşak ki. İçi de şöyle dokulu bayağı bir. Bayağı bir kalın bir şey. Tam böyle kışlık yani. Buna bayıldım. Bunu small almıştım. Fiyatı da 300'lü bir şeydi galiba. Öyle hatırlıyorum. Buna bayıldım. Bir diğeri şöyle bir kazak aldım. Şöyle yüksek belli pantolonların üzerine giyerim diye düşündüm. Ya da eteklerin içine falan giyerim diye düşündüm. Şöyle rengine bayıldım bunun. Rengi çok güzeldi. Bunu da böyle medium aldım. Bu uygundu. 180 miydi? 200 civarı bir şey diye hatırlıyorum. Bir de etek aldım ama bundan emin değilim. Bunu geri gönderebilirim. Çünkü içinde astar yok eteğin. Kumaşı böyle kalın ama astarsız olduğu için böyle iç gösterecek gibi geldi. Şöyle bir etek, böyle yandan büzgülü. Şuradan hafif böyle bir yırtmancı var. Dizim bayağı bir altına geliyor. Duruşu güzel aslında ama dediğim gibi böyle iç gösterecekmiş gibi geldi. Bir denemem lazım ışıkta. Bunu dediğim gibi iade edebilirim. Ona emin değilim. En sonda şöyle Gökhan'cığıma doğum günü hediyesi aldım. Onun ayın 22'sinde doğum günü. Böyle Adidas'ın bir ayakkabısını aldım. Aslında bot almıştım ona. Onun böyle spor ayakkabıları da var ama böyle bez gibi spor ayakkabıları. Hafif böyle bir yağmur olduğunda falan giyemiyor onları. Böyle günlük hafta sonları dışarı çıktığımızda falan böyle şöyle bir ayakkabı aldım Adidas'ın. Bu da 2000 lira falandı galiba. 2000'de ama indirim vardı.
1800 müydü? Tam hatırlamıyorum şu anda fiyatını, yalan olmasın. Öyle bir fiyatı aldım. Umarım ayağına olur. 43,5 aldım. Başka numarası kalmamıştı. İnşallah ayağına olur. Beğenir inşallah. Güle güle giyer. Onun da doğum günü hediyesi o şekilde. Bir de şunu aldım. Şöyle göstereyim. L'Oreal'in bu. Bu çok bilinmeyen bir ürün. Birkaç kişi de gördüm sadece. Kırılma, dökülme karşıtı bir ürün. Benim saçlarım bu arada çok fazla dökülmeye başladı. Tabii dönemsel oluyor, stressel oluyor vesaire ama çok dökülüyor bu aralar. Bunu da birinin linkinde görmüştüm. Çok etkili olduğunu söyledi ve çok hızlı saçları toparladığını söyledi. Bakalım deneyeceğim. Böyle saçların uçlarına falan ne diyor? Okuyamıyorum ama şu anda. Günde bir kez kuru veya ıslak saça uygulayın. Doğrudan bir defa kafa derisi üzerine saçlarınızın bölüm bölüm ayırarak ve eşit dağılarak kullanın. Nazikçe masaj yapın. Durulamayın. Kullanım başına bir doz uygulayın. Bayağı ilaç gibi aslında bu. Saçın her yerine sürüyormuşuz anladığım kadarıyla. Günde bir ya da iki kere demiş. Bakalım deneyeceğim. Size fikrimi söylerim. Eğer etkisini görürsem tavsiye ederim. Şimdi bunları toparlayayım. Bir de makarna yapayım. Ispanak pişiyor. Bir de makarna suyu koyayım. O da olsun. Sonra bir Gökhan'ı arayayım bakayım. Geliyor. Yani geliyor zaten de ne kadar yolu kaldı diye bir sorayım. Öyle. Şimdi Gökhan geldi. Şöyle yemekleri ısıtacağım. Size göstereyim dedim öncesinde. Şöyle mis gibi ıspanağımız burada bu şekilde. Burada da makarnamız var. Şimdi bunların altını yakayım. Gökhan bayağı bir üşümüş bu arada. Hava çok soğuk. Biraz da ince giyinmiş. İstanbul'da sabah güneş varmış da bu kadar soğuk olacağını düşünmüyorum ama burada bayağı böyle fırtına falan var. Hatta fırtına uyarısı verildi. Yarın durmadan yağmur yağacak falan. Bayağı bir soğuk burası. Üşümüş. Keşke çorba da yapsaydım. Çorba şimdi sıcak sıcak iyi giderdi. Artık yapacak bir şey yok. Bunları ısıtalım. Güzelce bunları yiyelim. Sonra güzel bir çay yaparız, kahve içeriz. Keyif yaparız birazcık. Cumartesi günden merhabalar arkadaşlar. Şöyle kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Buzlukta şöyle dondurulmuş simitlerim vardı. Onları çıkarttım. 2 tane de şöyle sarımsaklı ekmek vardı. Şunu göstermiştim sanırım bir kere, çok lezzetli diye. Bunlar file markette satılıyor. Çok lezzetli gerçekten. 2 tane de bundan vardı. Onu da koydum böyle. Güzelce fırına göndereceğim. Fırını da açtım. Çayımı da demledim. Kahvaltılıklar çıkartacağım. Bir de omlet yaparım. Yeter de artar bize zaten.
Evet, kahvaltımızı yaptık güzelce. Şöyle mutfağımı toparladım. Tepsimi yıkadım. Şöyle dolap kapaklarımı falan sildim. Ocağımı güzelce cifledim. Her yere böyle güzel çamaşır suyuyla parlattım. Bulaşıkları makineye yerleştirdim. Böyle mis gibi oldu. Şu çiçeklerimi hala yer bulamadım. Tabii yaptıklarımızdan arttı böyle. Hepsini yiyemedik. Fazlaydı zaten. Onları şöyle buzdolabı poşetine koydum. Akşam Gökhan acıkırsa ısıtıp yer. O da birazcık uzandı. <laughs> Yemekten sonra ağırlık çöktü. Ben biraz uzanayım dedi. İçeri geçti, uzanıyor birazcık. Ben de orada buraları toparladım güzelce. Kahve içeriz birazdan. Ama bakalım kalksın, biraz dinlensin. Kendini şey yapsın. Ondan sonra güzel bir kahve içeriz beraber. Şimdi bavulumu çıkarttım. Böyle yavaştan hazırlanmaya başladım. Ne giyeceğimi falan ayarlamaya çalışıyorum bir yandan. Şöyle botlarımı koydum. Onları bavulun altına koyacağım. Ya da en üstüne, bilmiyorum artık, ayarlayacağım onu. Şuraya birazcık kıyafet çıkarttım. Böyle ne giyeceğimi karar vermeye çalışıyorum. Ya eğitim olacağı için çok fazla resmi giyinmek istemiyorum. Ama ne olur ne olmaz diye bir tane ceket de yanımda götürüyorum. Şöyle bir tane yolda giyeceğim pantolonu çıkarttım. Bir tane yedek burada var. Bir tane daha koyacağım. İki tane şöyle atlet koydum. Bunları böyle ceketin içine giyerim diye düşündüm. Bu da böyle toz deterjan izi kalmış. Bunu silmem ve ütülemem lazım. Onu halledeceğim birazdan. Şöyle pijama takımı koydum bir tane. Şöyle 3 tane de kazak koydum. Ona emin değilim. 3 tane çok mu olur? 2 tane yeter mi? Şu ceket de var çünkü. Bir de bir tane giyeceğim. Onu yarın ayarlayacağım ne giyeceğimi. Sabah erken çıkacağız bu arada yola. Öyle hazırlamaya çalışıyorum. Çok fazla bir şey götürüp ağırlık yapmak istemiyorum ama yine de hani onu da koyayım bunu da koyayım derken birazcık fazla oluyor. Makyaj malzemelerimi az ayarlayacağım. Düzleştiricimi koyacağım. Öyle kremler falan, deodorant, parfüm. Artık bakacağım, onları ayarlayacağım. Bavulu hazırlayayım. En azından kafam rahat olsun. Birkaç ütü falan yapacağım. Şu ceketi ütüleyeceğim. Şu içindeki atletleri ütüleyeyim diyorum. Öyle yani, hazırlıklar devam ediyor. Herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Biz yola çıktık. İstanbul'a doğru gidiyoruz, havalimanına doğru. Mola verdik. Bir saat falan yolumuz kaldı. Çok bir şey kalmadı. Bayağı da bir erken çıkmışız. Sabah elektrikler <laughs> yoktu. Saçlarımı yapamadım. Saçlarım falan böyle akşam duş almıştım. Saçlarım falan böyle kötü oldu birazcık ama yapacak bir şey yok. Elektrikler gitmişti. Şimdi şöyle mola verdik. Kahve aldık. İki tane şöyle Türk kahvesi aldık. Şöyle çikolata aldık. Birazcık mola verdik. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Burada Gökhan da var. Onu da göstereyim.
Havalimanı. Buradan havalimanının internetine bağlı mı?
Geldim, bekliyorum şimdi, sıradayım.
Wi-Fi.
Ankara'ya geldim arkadaşlar. Otele de giriş yaptım az önce. Şöyle odaya birazcık <laughs> yerleşmeye çalışıyorum. Bavulu falan açtım. Onu göstereceğim size. Kardeşimle görüşeceğiz. Söylemiş miydim bilmiyorum ama kardeşim burada üniversite okuyor. Gazi'de. Onunla görüşeceğiz. Buraya yarım saat mesafedeymiş olduğu yer. Daha doğrusu Kızılay'da buluşacağız. İkimizin ortak noktası orasıymış. İkimize de 15 dakika mesafedeymiş. Ankara'yı hiç bilmiyorum. Yıllar önce bir kere gelmiştim. Yani Ankara'da hiç şeyim yok. Bir fikrim yok <laughs> nerede ne var. Kardeşim tabii 3. yılı olacak burada. O biliyor her yeri. O bana anlattı şimdi. Bakalım biraz saçım falan bir toparlayayım. Düzleştiriciyi taktım. Biraz saçlarımı yapacağım. Bavulu boşaltacağım. O da şu anda yurttaymış. Sonra buluşacağız. Şimdi size hızlıca odayı gezdirmek istiyorum. Sonra bu videoyu kapatacağım. Odayı gezdirdikten sonra videoyu kapatacağım. Burada kardeşimle görüştükten sonra yaptıklarımı da ayrı bir videoda anlatırım diye düşünüyorum. Öyle çünkü uzun oluyor video. Birkaç günün toplamı olduğu için bayağı bir uzun olacak. Öyle. Şimdi size kısaca odayı göstereyim. Eşyalarımı yerleştireyim. Ondan sonra size veda etmek için tekrardan geleceğim.
Evet, odaya buradan giriş yapıyoruz. Hemen şuraya bavulumu koydum. Biraz da açmaya başladım. Şöyle bir dolap var. Dolap bayağı büyük. Yani yeter, yani büyük dediğim yeterli. Kasası var. Terlikleri var içerisinde. Klasik otel dolabı. Şurada bir banyosu var. Tertemiz gerçekten her şeyi. Hoşuma gitti. Burada duş jeli. Bunlar fazla fazla koymuşlar. Saç kremi bile var içerisinde. Normalde böyle sadece duş jeli ve şampuan olur bu tarz otellerde. Hani küçük otellerde. Burada vücut losyonu bile var yani. Orada fırçalık için bir şey koymuşlar ama ben diş fırçasıyla diş macunumu evde unuttum. Sabah aslında poşete koymuştum ama almayı unutmuşum. Neyse, şurada bir duşakabin var. Artık dışarı çıktığımda alacağım mecburen. Şöyle bir oturma yeri var. Burası çok tatlı bence. Keşke Gökhan'la gelseydik. Onunla burada kahve içerdik. Çok keyifli olurdu. Televizyonu var. Şurada aynası var. Şöyle güzel. Yerler böyle halı flex zaten. Burası da yatağı. Bence gayet güzel bir oda. Temiz yani. Temiz olması çok önemli zaten. Öyle. Şimdi size veda edeyim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Burada bitiriyorum videoyu. Ankara'nın kalanını sonraki videoda izleyeceksiniz. Sizleri seviyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrardan görüşmek üzere.